Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane videolar karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte obby yapma oynayacağız. Şöyle bir şey yaptım. Ama size video geçmeden şey göstereceğim. Yeni şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bakın intromuz. Güzel değil mi arkadaşlar? Yakında bu introyu kullana kullana başlayacağım. Böyle parkurlar bir şeyler. Şimdi yapmaya başlayalım. Oyunu sonra anlatacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda çekersem, yani çektiğim videoda anlatacağım. Böyle şey yapıyorsunuz. Mesela bakın bunu böyle açıyorum. Sanki hamur açıyoruz. Allah, oyunu bozdum. Oyunu bozdum. Oo, olamaz. Çok kötü bir şey yaptım. Yasa bu. Kural. Kural. Kural dışı bir şey. Ne kadar mantıksız konuşuyorum. Neyse, olayı koparmadan şuraya koyabilsem. Kardeşim sen koyacak mı? Ya illa şunu mu kullanayım yani? Ben buradaki hareket ettirme şeyini kullanırım o zaman. Evet, biraz paraları saça saça koyuyorum burada. Bakın mesela itelim. Şöyle çıktık mesela. Bakın düzenleme moduna ekle diyorum. Takoz var, buna bilmiyorum. Koydum buraya. Önüme geleni koyuyorum. Düzenleme modu. Sonra bunu boylandırmayı şu şekilde yapalım. Buradan mesela çıkılsın ama şöyle de bir şey yapalım. Dönen parça ekleyelim. Özel parça. Yok. Hareketli geçici parça. Aa, hareketli parça. Dönen oturma. Tamam. Oturma çok sinir oluyor bak. Trollendim ha. He, dönen geçici parça bakın. Üstüne oturdum. Yani zıpladı. Düşüyor ama. O biliriz böyle bir şey. Bakın mesela başlıyoruz. Sonra buraya böyle yapıp böyle zıplayabiliyorsunuz. Bakın sonra buradan bloğu itiyorsunuz. Sonra buradan böyle hop böyle atlıyorsunuz. Buradan devam ediyorsunuz. Geçici bir blok var burada zaten. Kim geldi? Birden fazla parça seçmek için basın. Tamam. İttirilebilir top. Dönen lav. Dönen kaybolan parça. Deminkisinin aynısı. Dönen kaybolan parça diye bir şey ekledim ha. İnşallah kazıklanmamışımdır. Ben Allah. Değdiğimizde yok oluyor. Ha ben ne mantıksız şeyler ekledim ya. Hepsini sileceğim.
Hepsini sildim. Ekle doğru düzgün bir şey yok mu? Ben şunlarla yapalım bari. Hareketli kaybolan park. Allah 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 <laughs> diye koyacaklar mı yani? Tabii ki öyle bir şey değil. Şöyle uzatıyorum. Kafa karıştırıcı bir şey bu ya. Şöyle yaptım. Mesela bakın. Buna zıpladığımızda koş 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 kayboldu. Gördüğünüz gibi. Böyle bir şey. Buna parça eklemem lazım. Gelişmiş parça eklendi. Allah'ım, atladık oraya. <laughs> 2 dakikada her şeye inanan gibi bir şey oldu. Durun bir dakika. Şuraya bunu ekledim. Tamam. Oraya zıplayacağız şimdi. Evet. Parkurumuzu isterseniz bir deneyelim. Bakın geliyor. Sonra diğer parkurları göstereceğim. Ama arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Bay bay.